Çocuklarınız için, aileniz için, sevdikleriniz için yarım saatte yağsız, zararsız, hatta yararlı nugget yapacağız. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. 2 dilim veya 3 dilim ekmeği Air Fryer'da 185 derecede 3-4 dakika çıtır hale getireceğiz. Ekmeklerin çıtır olması çok önemli çünkü bunlar dış kaplaması olacak. Çıtır ekmeklerimizi robotun haznesine şöyle güzelce yerleştireceğiz. Burada biraz çalıştırıp un ufak edeceğiz. Daha sonra da iç harcımızı hazırladıktan sonra bunun etrafında kullanacağız. Şöyle 1-2 dakika robottan geçirdikten sonra görüntüsü tamamen bu şekilde olması gerekiyor. Tavuklarımızı da küçük parçalar haline getirmemiz gerekiyor robottan rahat geçirebilmemiz için. O yüzden şöyle dikkatli bir şekilde ufak tefek kemikleri varsa onları da ayırarak küçük parçalar haline getirelim. Daha sonra bunları robota böyle dikkatlice yerleştirelim. Çünkü fazla yer kapladığı için bir kere de işi bitiremeyebiliriz. Bu harç karacağımız için robotta bir kere de geçirmemizde fayda var. O yüzden dikkatlice yerleştirelim. Daha sonra üzerine bakın. Burası biraz hızlandırılmış olacak ama kesmeyeceğim. Ne kadar malzeme koyduğumu <laughs> görebilmeniz için. Çünkü bunlar tamamen göz kararı. Kendim salladım biraz. İşte bu kadar ekmeğin içinden bu kadar un, yani un aşağı yukarı 2 kaşık kadar oldu. 2 yemek kaşığı kadar un. Bir diş sarımsağı yine bu şekilde karışımın içine ekliyorum. 2 adet yumurtanın sarısı. Akını ayırdım. Akını farklı bir iş için kullanacağım. Biraz karabiber. 3 tutam da tuz attım ben bu karışımın içine. Yani keyfinize göre 2 de olabilir, 4 de olabilir. Çok az bir zeytinyağı neşelendirsin diye. Bu opsiyonel. Knorr'un bir tavuk çeşnisi var içinde. Birçok baharat var. Ekstra bir lezzet veriyor. Olsa da olur, olmasa da olur. Şimdi bunu güzelce kapatıp robottan geçireceğiz. Bu işlem biraz uzun sürecek. Yani o yüzden burada hepsini veremeyeceğim ama bir 6-7 dakika sürmesi lazım. Ara ara açıp tekrardan bir kaşıkla falan karıştırıp üsttekileri alta getirmeniz lazım ki bütün karışım her yere güzelce yayılsın. İşin sonunda karışımımız bu şekilde görülmeli.
Yumurtanın akını bu şekilde güzelce çırpacağız köpürene kadar. Burayı da geçmeyeceğim. Hızlandıracağım. Tamamen başından sonuna nasıl olduğunu görebilmeniz için.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing.
Operasyon tamam. Ellerimizi yağlayıp artık işlemi başlatabiliriz.
So get a good job, don't slack off.
Şöyle bir parça köfte kadar bir parçayı alıyoruz.
Wake up every morning, make a good impression on your boss.
İyice sıkıştırıyoruz elimizde.
Don't do anything that I wouldn't do.
Sonra biraz şekil veriyoruz işte.
And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
Hafif nugget'ımsı bir şekil.
<laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do.
Şekli verdikten sonra yumurtanın akında önce bir gezdiriyoruz.
I got a different path from everyone, and that includes you.
Daha sonra da ekmek kırıntılarımızın üzerinde gezdiriyoruz.
Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah.
Gördüğünüz gibi zaten tamamen çift nugget oldu.
So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed.
Daha sonra bunları Airfryer'ın haznesine güzelce yerleştireceğiz.
I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
Operasyon bu şekilde devam edecek.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune.
Son olarak üzerlerine şöyle biraz çıtır olabilmesi için zeytinyağı sıkacağız ya da dökeceğiz.
I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages.
Nasıl isterseniz.
5, 10 year plans are contagious.
Daha sonra da pişirme operasyonuna başlayacağız.
I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then.
Haznemizi yerleştiriyoruz.
Got one life, I won't regret it.
195 dereceye ayarlayacağız.
I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons.
23 dakika Air Fryer'da pişireceğiz.
And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Mi Air Fryer kullananlar bilirler, ara ara salla diyor. Salla dediği zaman tek tek burada bir hepsini ters çevireceğiz.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense.
Orada biraz işçilik olacak.
They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Hepsini tek tek ters çevirdikten sonra yine zeytinyağı sıkacağız üstlerine ya da dökeceğiz. Nasıl isterseniz. İki tarafında çıtır olmasını istiyoruz çünkü. Zeytinyağı sıktıktan sonra tekrardan hazneyi yerleştireceğiz ve çalışmaya devam ettireceğiz. Yine bir sallama operasyonumuz olacak ama burada sadece sallayarak işi çözebiliriz.
Süremiz doldu. Hazneyi cihazdan çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır harika, enfes, leziz, sağlıklı, <laughs> yağsız. Mükemmel bir nugget yaptık hep birlikte. Hepimizin eline sağlık arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Bana şu an afiyet oluyor. Müsaadelerinizle şöyle bir parçayı alıp denemek istiyorum. Bakalım nasıl bir şey yapmışız. Hadi bismillah. Of, of, of. Mutlaka deneyin bunu arkadaşlar. Ailenize, sevdiklerinize, misafirlerinize çok güzel, hoş bir sürpriz yapabilirsiniz. Bu arada takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.